Ağlamayın, lütfen ağlamayın. Gözlerinize yazık, lütfen.
Nasıl ağlamayayım? Şimdi bu anne nasıl karar verecek? Hangi yavrusu kurtaracak? İçim yanıyor. İçim.
Harbiden inanılmaz şanslıyız ya. Bak kaç senedir uzmanlık yapıp organ nakli ameliyatına giremeyen arkadaşlarım var benim.
Ya Blogi Efendi gördün mü? Bir de bana şom ağzı diyordun. Bak bir günde hem kalp hem ciğer nakli. Dua et bana Blogi Efendi, dua et. Sizin bir şeyiniz mi var? İyi misiniz?
Resmen midemi ağrıttınız ya. Orada iki kişi içeride, bir kişi dışarıda can çekişiyor. Siz burada ameliyat için heyecanlanıyorsunuz. Vaka göreceğim diye seviniyorsunuz. Ben bu resme daha fazla tahammül edemeyeceğim.
Tüh ya, üzdük kızı.